Lyran Konseyi'nden sizlere selamlar, saygıdeğer izleyiciler. Bu aktarım, yıldız kültürlerinin kadim arşivlerinden insan bilincinin uyanışına destek olmak üzere paylaşılmaktadır. Burada sunulan bilgiler inanç değil, hatırlamanız gereken hakikatlerin kapısını aralayan bir anahtardır. Şimdi, yolculuk başlıyor. Bu başlık altında anlatılanlar yalnızca zaman çizelgesi bilgisi değildir. Bu, bilincin kendini nasıl düzenlediğini, neden dönemler halinde açılıp kapandığını ve neden hiçbir uygarlığın sonsuza kadar aynı biçimde kalamadığını açıklayan temel yapıdır. Kolektif döngü kavramı, bireysel ruh döngülerinden tamamen farklıdır. Bireysel döngü, bir bilincin kendisiyle yüzleşme sürecidir. Kolektif döngü ise, milyonlarca hatta milyarlarca bilincin aynı alan içinde ortak bir frekans üretmesiyle oluşur. Bu frekans, gezegenin manyetik alanına, biyolojik yaşama, kültüre, ahlaka, teknolojiye ve algı biçimine doğrudan yansır. Dünya ölçeğinde baktığımızda, büyük bilinç döngülerinin 12.000 ila 26.000 yıl aralığında çalışmasının nedeni, gezegenin yalnızca fiziksel değil, bilinçsel bir varlık olmasıdır. Bu döngüler, dünyanın manyetik alanının genişleyip daralmasıyla eş zamanlıdır. Manyetik alan sadece kozmik radyasyona karşı bir kalkan değildir. Aynı zamanda kolektif hafızayı tutan bir kayıt alanıdır. Alan genişlediğinde bilinçler daha dağınık, daha bireysel ve daha ayrışmış çalışır. Alan daraldığında ise kolektif farkındalık, empati ve ortak algı yükselir. Bu nedenle tarihte aynı döngü içinde benzer temaların tekrar ettiğini görürsünüz. Yükseliş dönemleri, yoğun yaratıcılık, büyük mimari ve felsefi atılımlar. Ardından yoğunlaşma, kontrol, güç hiyerarşileri ve savaşlar. Sonra çöküş, unutma ve yeniden başlama. Bu tekrar, insanın aynı hataları yapması değildir. Bu, kolektif bilincin bir eşiği farklı açılardan denemesidir. 2000 yıllık döngüler genellikle kültürel ve ruhsal yönelimi belirler. 26.000 yıllık döngüler ise gezegenin eksen hareketleriyle, presesyonla ve yıldız konumlarıyla ilişkilidir. Bu büyük döngülerin her birinde insan algısı, zaman hissi ve gerçeklik tanımı değişir. Bazı dönemlerde mitler gerçektir. Bazı dönemlerde bilim mutlak doğru kabul edilir. Aslında değişen şey gerçeklik değil, bilincin onu algılama kapasitesidir. Bu kolektif döngüler yalnızca insanlığı kapsamaz. Bitkiler, hayvanlar, okyanuslar ve atmosfer de bu bilinç dalgalarına eşlik eder.
Bazı türlerin çoğalması, bazılarının yok olması yalnızca evrimsel değildir. Bu, gezegen bilincinin hangi deneyimi önceliklendirdiğinin bir sonucudur. Daha üst düzey döngülere geçtiğimizde yıldız sistemleri devreye girer. Bir yıldız sistemi yalnızca etrafında dönen gezegenlerden ibaret değildir. Her yıldız kendine özgü bir bilinç ritmine sahiptir. Bu ritim, sistemdeki tüm gezegenlerin deneyim yoğunluğunu belirler. Bazı yıldız sistemleri deneyimi hızlandırır. Bazıları derinleştirir. Bazıları ise gözlem ağırlıklıdır. Yıldız sistemi döngüleri yüz binlerce ila milyonlarca yıl sürebilir. Bu döngülerde gezegenler yer değiştirebilir, yaşam biçimleri tamamen farklı formlara evrilebilir. Bir gezegende biyolojik yaşam sona ererken, başka bir gezegende bilinç yeni bir formda filizlenebilir. Bu süreçler, insan zaman algısının çok ötesindedir. Bu yüzden insan zihni bu döngüleri sonsuzluk gibi algılar. Galaktik döngüler ise çok daha kapsamlıdır. Bir galaksi, devasa bir bilinç okyanusu gibidir. Yıldızlar, gezegenler ve yaşam formları bu okyanusun girdaplarıdır. Galaktik döngüler, galaksinin merkezindeki enerji yoğunluğuna, kara delik aktivitelerine ve komşu galaksilerle olan etkileşimine bağlı olarak işler. Bu döngüler milyonlarca, hatta yüz milyonlarca yıl sürebilir. Galaktik bir döngü kapanırken bazı uygarlıklar tamamen çözülür. Bazıları başka galaksilere göç eder. Bazıları ise fiziksel formdan çekilerek saf bilinç alanlarına geçer. Bu, bir yok oluş değildir. Bu, deneyim biçiminin değişmesidir. İnsan algısı bu düzeydeki döngüleri doğrudan kavrayamaz. Çünkü insan bilinci biyolojik zamanla kilitlidir. Ancak bu döngülerin etkileri dolaylı olarak hissedilir. Zamanın hızlanıyormuş gibi algılanması, toplumsal yapıların aniden çözülmesi, değer sistemlerinin geçerliliğini yitirmesi. Bunların hiçbiri rastlantı değildir. Şu an dünyada hissedilen belirsizlik, kaos ya da hızlanma duygusu tek bir döngünün değil, birden fazla döngünün eş zamanlı olarak hizalanmasından kaynaklanır. Gezegensel bilinç döngüsü, yıldız sistemi etkileriyle çakışmakta. Bu da bireysel ruhların çok kısa sürede büyük farkındalık sıçramaları yaşamasına neden olmaktadır. Son olarak şunu netleştirelim. Döngüler bir ceza ya da kader değildir. Döngüler bilincin kendini tanıma biçimidir. Her döngü başka bir açıdan bakma davetidir. Zaman bu davetin sahnesidir ama sahnenin kendisi değildir. Bilinç döngülerin içinde sıkışmaz.
Bilinç, döngüleri deneyim olarak kullanır. İnsan ise bu deneyimin tam ortasında, hem bireysel hem kolektif bir eşikte durmaktadır. Bu akışa eklenmesi gereken en önemli nokta, döngülerin yalnızca yukarıdan aşağıya işleyen bir kader mekanizması olmadığıdır. Döngüler, bilincin içinden de şekillenir. Yani kolektif bilinç, içinde bulunduğu döngüyü yalnızca yaşamakla kalmaz, onu besler, hızlandırır, yavaşlatır ya da kırılma noktalarını erkene çekebilir. Bu nedenle aynı gezegende, aynı çağda yaşayan insanlar bile döngüyü farklı yoğunluklarda deneyimler. Bazıları için dönem bir uyanış çağrısıdır. Bazıları için ise çözülme ve kayıp hissi üretir. Bu fark, ruhun döngüyle kurduğu ilişki biçiminden kaynaklanır. Döngüye direnmekle, döngüyle hizalanmak arasında çok ince ama belirleyici bir fark vardır. Bir başka kritik nokta, döngülerin mutlak olarak kapanmadığıdır. Hiçbir döngü tamamen biter ve yok olmaz. Her döngü, kendinden sonra gelen döngünün içinde iz olarak yaşamaya devam eder. Bu izler, kolektif bilinçte sezgi, mit, rüya, dejavu ve açıklanamayan tanıdıklık hissi olarak ortaya çıkar. İnsanlığın bazı dönemleri daha önce yaşanmış gibi hissetmesinin nedeni budur. Döngülerin üst üste binmesi, şu anki dönemi benzersiz kılan ana etkendir. Normalde bir gezegen, bir ana bilinç döngüsünü tamamlarken diğerine geçer. Ancak şu an dünyada, kapanmakta olan bir büyük döngü ile açılmakta olan yeni döngü aynı anda çalışmaktadır. Bu da hem eski sistemlerin ısrarla devam etmeye çalışmasına, hem de yeni algıların aniden filizlenmesine neden olur. Bu çakışma hali, bireysel ruhlarda zaman algısının bozulmasına yol açar. Geçmiş çok yakın, gelecek çok erişilebilir hissedilir. Bazı insanlar çocukluk anılarını dün gibi hatırlarken, bazıları birkaç yıl öncesini bile bulanık algılar. Bu, zihinsel bir sorun değil, bilinç alanının genişlemesidir. Burada önemli bir yanılgıyı da düzeltmek gerekir. Döngülerin hızlanması, her şeyin kontrolsüzleştiği anlamına gelmez. Aksine, sistem daha hassas çalışmaya başlar. Niyet, düşünce ve eylem arasındaki mesafe kısalır. Bu yüzden tezahür hızlanır. Bu yüzden seçimlerin yankısı daha hızlı hissedilir. Yıldız ve galaktik döngülerle hizalanma dönemlerinde bazı ruhlar bu yoğunluğu taşıyamaz ve deneyim alanından çekilir. Bu çekilme ölüm olarak algılanır. Oysa bu bir başarısızlık değil, döngüyle uyumlu bir geçiştir. Bazı ruhlar yeni döngünün frekansına fiziksel bedenle uyumlanmayı seçer. Bazıları ise bu uyumu başka katmanlarda sürdürür. Şunu da bilmek gerekir. Her döngü aynı dersleri tekrarlamak zorunda değildir.
Eğer kolektif bilinç bir eşiği yeterince bütüncül şekilde idrak ederse, bazı sert deneyimler atlanabilir. Bu, döngünün iptali değil, döngünün yumuşamasıdır. Bu yüzden bireysel farkındalık, kolektif kaderden ayrı değildir. Son olarak, döngülerin amacı insanı sınırlamak değildir. Döngüler, bilinci tanımlamak için vardır. Sonsuzluk, sınırsız olduğu için kendini doğrudan deneyimleyemez. Bu yüzden ritim yaratır. Bu ritme döngü denir. İnsan, bu ritmin hem içindedir hem de tanığıdır. Ve şu an, tanıklık ile katılım arasındaki çizgi her zamankinden daha incedir. Mesajımız burada tamamlanıyor. Bir sonraki buluşmada yeniden sizinle olacağız. Kendinize şefkat gösterin. Işık sizinle.